Evet, hazırız. Şu yağmurun sesi o kadar kötü ki. Herkese tekrardan merhabalar. Bugün serimize devam ediyoruz. Evet. Ve günaydın, çünkü saat şu anda altı elli üç. Bu saatte niye ayaktasın dostum diyebilirsiniz. Saat yirmi üçte uyursan altıda kalkabilirsin. Pardon, ben beş kırkta kaldım, kalktım. beş, beşi kırk geçe falan. Öyle bir saatte kalktım ve harika. Evet. Bu bölüme ne diye girdim? Ağaç ev yaparım diye girdim ama her an vazgeçebilirim dostum. Hatta vazgeçtim bile. Bu şey ne? Buradan aşağı doğru bir yer yapacağım. Aklımda olan bu. Şimdi bana merdiven lazım. Tabii bunun için de odun lazım. Odun için balta lazım. Balta için çubuk lazım. Ve demir lazım. Heh. Evet. Mouse'um bozuk lan. Neyse. Umarım sesim güzeldir. Bir bas bariton olarak. Şimdi. Ah, detone. Çok kötü. Buradan olmasın giriş öncelikle, iğrenç bir yer. Odun kazacağım biraz. Şurada orman var. Oraya gidip ağaç keseceğim. Ondan sonra da aşağı doğru bir iniş şey yapacağım. Tabii önce zıbarmam lazım. Domuzcuklarımız burada pişsin. Ondan sonra merdiven şeyini düşünelim biraz. Biraz ağaç keseyim abicim ben. Çünkü çok lazım olacak. İner misin artık? Heh. Lazım olacak bayağı bir ağaç kesmem. Bu yemekler niye böyle duruyor ki? Şöyle ateşte. Şimdi ağaç kesme kısımları tabii sıkıcı olacağından dolayı keseceğim, biçeceğim herhalde buraları. Boom. Ha dostum, lanet olsun. Ben bu ağacın böyle olduğunu görmemiştim. Hiç sevmediğim bir ağaç tipi ya. En azından modlu oynamıyorsam. Ha, modlu oynuyorsam da şey durumlarında severim böyle ağaçları. Hani bir tane koyuyorum baltayla en dibe. Ondan sonra hop yok oluyor bütün ağaç. Nasıl arkadaşlar? Editli video görmek hoşunuza gitti mi? Daha da yapmıyorum ulan. Bu sondu. Şaka yaptım. Hop, burada da bir tane sapling var. O yüzden toprağa saplıyorum bunu. S. A S. İnsan Allah'ın selamını almaz mı lan? Neyse. Ee, bu kadar. Odun toplama işi bu kadardı arkadaşlar. Şimdi eve turn me one diyorum. Şunları tabii ki de ekiyoruz.
Burayı mal gibi kazdım. Şimdi envanteri bir boşaltalım şuraya. Tohum. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca. Ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Şu anda bu kadar basa inebilirim, yapacak bir şey yok. Fikrimin ince gülü. Şimdi buradan aşağı iniyorum. Ne yapıyorsun? Ee, şimdi şöyle bir şey var. Benim bu kapıyı bir tane ilerletmem iyi olur. Çünkü neyden bahsediyorum? Buradan böyle merdiven çekebilirim aşağı kata doğru. Hatta burası üç katlı bir yer olabilir. Hiç yapamıyorum biliyorum ama. Neyse. Ee, burayı bir tane ileri taşıyayım. Hatta bak. Buldum anasını satayım. Küfür ediyordum az daha. Bak. Ne yapıyorum ben, izle. Bana slab versene. Şuradan slab var mı hiç? Slab. Ee, şey. Yok mu lan? Yok galiba. Adam değil. Adamsan çık ortaya diyecektim. O zaman şöyle yaparım. Bak. İzle şimdi. Çok cool bir şey geliyor. Hayır, gelmiyor. Şuradan iki tane fence alıyorum. Çit. Fence. Fence jumpers değil. Pants arkadaşlar. Şöyle ne yapıyorum? Çitinko yapıyorum. Buraları çitiliyorum. Çitliyorum. Çitilemek değil. Sonrasında ıı, iğrenç ama neyse. Hı. Gerçekten ıı oldu yani. Iı. Buradaki tuşlar hiçbir işe yaramıyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. Şöyle yapırsam, böyle yapırsam iyi olur. Bunu da böyle yapırsam tamam. Bir dakika lan, ben salağım herhalde. Merdiven inecek ya buradan. Buradan da bir üst kat olmaz tabii ki de. Ağaç ev yani. Çıkanı suyarmayalım. Ağaç ev yapıyoruz. Bir şeylerin çıkanı suyarmamam lazım. Şöyle ladder yapıyorum. Deri olan değil. Merdiven olandan. Ee, siz buraya hanımlar beyler. Şöyle. Ondan sonra trapdoor. Eh, bunları da stick yap yani. Ne? Bakmayın öyle. Evet, şimdi. Buralar. Bir dakika. Bu olmadı bebiş. Bu olmadı. Lanet olsun dostum, onu nasıl düşürdün? Iy, iğrenç gözüküyor lan. Hiç sevmedim bu görüntüyü. Bunu merdiven gibi kullanabiliyoruz. İlginç. S. Hmm, şimdi buradan su taşmasın diye bir yer yap şey yapacağım. Barikat. Bunu da kırık taşla yapacağım. Sen böyle değil kanka. Şöyle gel. Hı. Burayı bir boşaltacağım. Şey, sudan arındırayım. Boşalttım burayı. Ondan sonra şurada bir boşaltmam gerekebilir. Boşaltayım o zaman. Hayır, yeter.
Bu ne lan? Sınırsız su bana meydan okuyor. Köpek. Sen kimsin? Ben insan olduğum için her yeri <laughs> yakar geçerim. Ne olacak biliyor musun? Burada böyle salak bir nokta olacak. Buradan sağa solu gözetebilir, insanlara laf atabilirim. Eh, burayı da böyle kapatırız. Hiçbir şey yok ya. Sıkıntı yok. Bana slab lazım. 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 Laz mısın? Hayır değilim. Buradan manzarayı izleriz. Dört tane cam koyar ya da iki tane. Aynen iki taneyle de izlenir. Şimdi bana slab lazım. Slab mi dedim lan ben? Bir dakika, lazım olan bu mu cidden? Evet, lazım olan bu. Hepsini yap. Biraz fütursuzca harcıyoruz ama olsun. Tamam, buraya da bunu koy. Sonra buraları böyle kapat. Tamam. Bir dışarı çıkalım. Kötü durmuyor aslında. Aynen. Lan bırak beni. Sapık. Neyse. Ay. Neyse ay o ediyorum. Salak mıyım ben ya? Onlar nasıl sesler? Şimdi. Bak güzel kardeşim. B G K. Bak güzel kardeşim. Şimdi. Ee, buranın zemin. Bana toprak lazım. Burayı böyle bir dakika lan. Daha da mı indirmem lazım benim burayı? Ya ben dışarıda kaldım. Dışarı attılar herhalde beni, dur. Dışarı attılar herhalde beni. S mekanın sahibi geldi. Şimdi. Hmm. Ağaçlardan vazgeçtik herhalde değil mi? Aynen. Baya baya vazgeçtim. Ha. Şimdi böyle. Bir tane daha indir. Ondan sonra buraları kazacağım. Çünkü alan biraz geniş olsun istiyorum. Şu. Bir dakika, göremiyorsunuz muhtemelen net bir şekilde. Tamam. Böyle olsun. Ee, on iki tane şey var. Buraları düzeltelim. Tamamdır. Evet. altı taneyi buraya kullandık. Buradan yukarı bir çıkış olmasına gerek yok. Orayı düzelteceğim. Ama şu anda zıbarmam lazım. Hatta yatağı alt kata alabilirim. Hatta sandıkları alt kata alabilirim direkt. Ama onu bu bölümde değil de hani video arkasında yapmak daha işime geliyor. Game mode'dan elmas alacağım. Evet. Fırınları falan taşıyabilirim. Hile yapmış arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Kanıtı var burada. Ha bu arada şunları taşıyabilirim aşağı. Hop. Bak şimdi ne geliyor. Benim ne yapacağımı anlayamıyorum falan. Hop. S. Buradan etrafı gözetleyebilirim. Gelene geçene laf atabilirim buradan. Dediğim gibi.
Lan. Tamam. Oh mis gibi. Bunlar böyle mal gibi kaldı burada. Dur. Kalkanı çıkar abicim ya. Yemin ediyorum terleyecek elim kolum, kalkan yapışacak bana. Buralar biraz iğrenç duruyor ama şöyle iyi. Tamam. Buralarda açık kalır. O, o zaman ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok. Minecraft bu kadara yetiyor. Böyle güzel bir oyun işte. S. Bir dakika, toprak alacaktım. Bur- <laughs> Buradan alamazsın. İzin yok. Tamam. Bir, bir stack al şuradan. Şurayı şey yap. Tamam. Hop hop hop. Tamam. Ya, iğrenç oldu lan bura. Tamam. Tamam. Buradan aşağı bir iniş yok artık. Fakat şurayı da kaz. Çünkü sevmedim. Hı. Evet, harika. Harika. Yumuşak G, şey yumuşak G ile. Harika. Şu tarlayı bir kazalım abi. Creeper. Yok, tamam. Bu bölüm hiç yaratık görmedik herhalde. Güzel. Let's go. Kaç tane oldu? Beş tane oldu. Tamam. Buradan bir tane daha ekmek çıkar bana. Oğlum çok farklı geldi lan gözüme. Neyse. Şey. Ney? Şu aşağıya ineceğim. Aşağı cobblestone olacak. Mesela bak. Ana burayı yapmamışım lan ben. Dur. O zaman şöyle olacak. Tamam böyle. Küreğim ölüyor yalnız. Bir tane daha yapalım. Git gelişlerinden sıkılıyor musunuz arkadaşlar? Bence sıkılmıyorsunuz. Çünkü ben buraları kesiyorum. Belki de kesmiyorum. Kim bilir. Videoyu çekerken edit yapma isteğiyle yanıp tutuşuyorum. Ama videoyu çektikten sonra ne olacağını bilmiyorum. Anlatabildim mi dostum derdimi? Hı? Hayat böyle bir şey işte. Hayat dertli bir şey. Hayat dert veren bir şey. Anlatabildim mi? Her şey böyle. Bazen ne anlatıyorum lan ben? Salak salak edebiyat parçalıyorum. Değişik bir insan olmaya başladım. <laughs> Değil miydin zaten? Sen normal biri değildin dostum. Tamamdır. Ee, şimdi burayı ne yapacağım? Hay senin boru sesine. Lan.
Hı. Optifine'sızlığa alıştık mı arkadaşlar? Ben alışamadım. Kalbim parçalanıyor. Hay ananı. Lanet olsun dostum. Bu ne böyle? Bir küfür gibi. Lan defol git. Ha. Ya senin ben. Küreğim boş yere gitti. Ananı... <clears throat> Neyse. Dur. Bir şey yapacağım. <laughs> Ne kadar beceriksiz. Ay yaptım lan bir dakika ama istediğim bu değildi işte. Tamam yaptım. Tamam. Harika. Hatta burada da ufak bir fırında bir alanımız olsun. Tamam mı? Güzel. Zemin böyle inek yalamış gibi gözükebilir. Olur yani. Bu, bu niye olmuyor? Ah dostum. Ah dostum. Hey, ah dostum ah. Şimdi şuraları biraz temizle. Buranın da taş olmasını istiyorum. Evet kötü duruyor ama olsun. O alan yirmi dakikadır kayıtta mıyım ben? Neyse bu videoyu editleyince zaten bayağı bir düşecek alan. Şuraya chest koy, şey sandık doldurabilirim aslında. Burada ne var? Ebenin gerçekten öyle bir şey var. Öyle. Öyle bir şey var. Ama şey olabilir bak. Aşağı doğru bakan merdiven. Bak ne anlatıyorum ben. Şöyle bir şey. Bunu nasıl yapacağım lan ben şimdi? Dur. Bir. Hatta şunu ver bana. Ver ona aynen. Tavana doğru bakarak koyabilirmişim. Hı hı. Evet güzel oldu. Ondan sonra böyle. Ver taşı. O taş toprak benim için kıymetli bebeğim. Anlatabiliyor muyum derdim. Senin için bir şey ifade etmiyor olabilir. Ama olsun. Oyunda, oyuna konuşuyorum sen diye lan. Sanki beni duyuyor ya oyun. Evet. Buradan da farklı bir noktaya geçiş yapılabilir. Mesela bak. Geçen şeylerde, geçen zamanlarda. Ah dostum. Duygusallık. Geçtiğimiz zamanlarda bahsetmişimdir belki. Madene inme noktası olabilir burası böyle.
Ya da başka bir şey de olabilir. Ne olduğunu, ne olacağını bilmiyorum ama başka bir şeyler de olabilir. Bir dakika, ben yukarıyı bir düzeltmek istiyorum. Yukarı... Hay ebeni, çık adam gibi. Ne güzel kafiye yaptım değil mi? Ben böyle biriyim. Tamam. Düt düt düt. Evet, artık balıkçı kulübemiz madene doğru inebilen bir balıkçı kulübesine döndü. Şimdi oranın bir yükseklik seviyesine bakalım. Bakalım. Hatta önce şuraya bakın. Nereye kadar iniyor? elli yedi, elli altı, evet, epey öküz gibi inebiliyor. Direkt olarak böyle sağa doğru kazınca göreceğim muhtemelen noktayı. Umarım beni zorlamaz. Uğraşmak istemiyorum gerçekten. Şimdi sağ. Buradan aşağı çok azıcık inebilirim. Tamam mı? Kazmam ölüyor. Let's go. Bu ne abicim? Küfür eder gibi. Gerçekten. Hiç sevmiyorum. Şimdi kaçıncı katman? elli yedideyim. Evet. Ee, şunu bir tane daha ileri götür. Şöyle yap. Lan. Dur. Ondan sonra böyle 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 öküz gibi kazacağım. Tabii nereye varacağımı bilemedim. Güzelim bak, defol git şuradan. Tamam. Keşke önümü açsanız şöyle biraz. Lan. Evet, buldum. Hmm. Ana tövbe estağfurullah. Lan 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 aşağı in. Aşağı. Sudan daha hızlı indim lan aşağı. Hay ananı, yine düştüm aşağı. Neyse dur. Şimdi böyle açmışım buraları. Yoruluyorum. Bazen çok yoruluyorum. Ziyadesiyle. <laughs> Allah'ım yardım et. Allah'ım sen bana güç ver, kuvvet ver, kaslı kol ver. Selam bebeğim. Selam bebeğim.
Öf. Şu su yüzünden yürüyemiyorum abi hani. Ya bir sal beni sal. Salağa bak. Heh, tamam. Allah'ım bana güç verdi, kuvvet verdi ve ben de burayı yaptım. Teşekkür ederim Allah'ım. Şimdi. Hı hı. Mükemmel oldu. Ay yürü. Şimdi bak ne yapıyorum ben. Ne yapacağım? Şuradan şöyle bir merdiven yapmak için şöyle bir merdiven yapacağım. Buraya bunları koydum. Ve burada bakır buldum lan. Bunları alacağım. Ondan sonra şu arkadaki... Bir dakika, bir dakika. Şöyle. Daha da fazla çıkmasın. Yeter. Tamam, tamam. Daha ne yapabilirim bilmiyorum gerçekten. Şurayı biraz daha indirsem aslında çok güzel olur ama. Neyse. As- aslında biliyor musun? Buradan bu mağaraya ufak şey bir giriş olmalı. Güzel bir giriş böyle. Buradan mal gibi düşmeyeceğim mesela. Hmm, şöyle. Ee, bak aklıma şey geldi. Böyle bir şey yapmak. Buralara böyle ikili yapacağım. İkili olması gereken burası. Sonra burayı böyle kazarak yukarı doğru çıkartacağım. Şimdi şeyi düşünüyordum, hani aşağı doğru indirmeye çalışsam zor abicim. Ve uğraşmak istemiyorum. Burayı böyle yaptım ve yeter yani bu bana ziyadesiyle. Ondan sonra buraya böyle yaparım. Kazmam kırılır. Kaç tane? bir, iki, üç, dört. sekiz tane merdivene ihtiyacım var. Fırınla yapamazsın. Crafting table kullanmalısın. Sen yedi yılı aşkın süredir bu oyunu oynayan bir adamsın. Ama neyi nasıl yapacağını hala bilmiyorsun. Evet. Ee, burayı böyle kapatsam aslında. Burayı ikili yapabilirim. Hatta yapayım diyecektim de kazmamın kırıldığını hatırladım. Tamam neyse. Bu ne kadar sakin bir bölüm oldu ya. Bu kadar sakin olmasını istememiştim sanırım. Zıbaracağım biraz. Saat yedi yirmi bir. Çüş. altıyı bilmem ne geçe başladık videoya. İyi. sekiz on altı. sekiz tanesini kaynatabilirim bunu. Bunları at şeye, fırına. Şöyle at gitsin hepsini ya. Bunu koy, bunu koy, tamam. Bir de kendime bir pickaxe yapayım. Konuşamadım. Niye dört tane aldım lan? Ha. Pickaxe işte. Adını unutuyoruz. Bakırla ne yapılıyor ya? Achievement gelsin. Açtı tamam. Bu ne lan? Her şey mi bu? <laughs> Yıldırım çubuğu. Nereye koyayım ki ben bunu? Evime vurmasın diye şey herhalde. Şimşek çakınca evime işte yıldırım düşerken herhangi bir yere düşmesin diye evime.
Malım lan. Çok şey gibi yapıştım yere, söylemek istemiyorum. Ayıp. Ne, ne yapacağım lan ben? Nereye koyayım bunu? Tam buraya vuruyor mu? Bundan enerji depolanıyor mu? Neyse gerek yok. Lan niye koşmaya başladı bu at gibi? Ay yoruldum. Havuçlarım da olmuş bak o sırada. Patateslerim de olmuş. Patates benim için bir şeref, onur, haysiyet, insanlık meselesidir. Nedenini sormayın. Kanalın adına bakın öğrenin. <laughs> Ne alaka lan diyorsunuz şimdi değil mi? Araştırın arkadaşlar, araştırın. Lazım olur. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Cobblestone'la buraları halledeceğim. Ondan sonra iş bitecek. Evim gözüme sanki çok büyük bir farklılık, farklılık, farklılık varmış gibi ilginç geliyor.